Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bilal Dereligil.
Ben Anılcan Karaca.
Ve bugün Outlast'ın bir kaçıncı bölümündeyiz?
Altı.
altı, altı veya altı, aynen altı olması lazım ve devam ete tıkladık.
En son o kafa koparan dedik.
En son bir tane kafa koparandan geçmek için şehir gittik. Ondan sonra bir böyle aralıktan geçtik. Ondan sonra zaten bilmediğim için durdurmuştum. Videoyu açmadığım için yine bilmeden oynayacağım. Aha, buradan biz burada değildik. Harbi değildik değil mi ama Anılcan?
Aa evet, burası o şey.
Biz burayı çoktan geçtik ama harbi geçtik.
Aa bak.
Bakın atladı.
Ne yapacağız ya?
Oho, altıma yaptım ben.
Unuttum ben ne yapacağımızı.
Aha, vurdu.
Kapımızı kapatacağım. Oradan atlıyor ya, helal olsun.
Hadi.
Ah Allah.
Hadi.
Allah.
Buradan gitmiştim.
Ah.
Aha, burada işte böyle olmuş.
Buradan sonrasını hatırlamıyoruz.
Bilmiyoruz şimdi. Aha, kapıyı kırdı.
Kaç o zaman? Şarkı hala yüksek.
Allah. Bu kapıları kırmadı. Aa, buradan gideceğiz.
Hayır hayır. Oraya boş ver sen.
Bak şimdi.
Kaçmaya bak sen. Korkuyorum zaten.
Aa, Allah! O neydi öyle be?
O neydi lan?
Sen kimsin be?
Ay.
Ellere bak.
Abi seni döveyim.
Ben senin ananın ellerinden öpeceğim.
Abi çok pis çığlık attı, korktum.
Ha, aynen.
Karnım.
Bir karın ne alakalı?
Karnım ağrıdı.
Açılsana kapı.
Aa,
Bakalım ne yapacağız? Vay, hapishane yeri burası. Ha, bizi de buraya mahkum etsinler. Hiç böyle şeyler yapmaya kalkışmazlarını olmuyor.
ana. Ay ki.
Bu kim mi?
Nerede oldu? Aa bu bizim geri kalan.
Aa, bir yer var. Bir dakika, önce bir pil arayalım. Bakalım pil var mı?
Kapıyı kapat da geliyor.
Gelirse gelsin. Ondan mı korkacağım be, ben bunca yıllık Outlast oynamış çocuğum.
Abi takip eder şimdi. Şşş, bırak bırak bırak. Biri var içeride.
Hadi bakalım. Yok burada deli.
Yok mu? Yanlış koymuş.
Pil arıyorum ben şu anda arkadaşlar. Ne yapıyorsun diye söylemeyin.
Şuna sor.
Pil var mı abi buralarda ya? Ya mutlaka bir yerde vardır.
Aha. Bir.
Hani? Ha. İşte bakın. altı tane pilim oldu. Az kullanmaya çalışıyorum. Burada da bir şey yok. La sen sapık mısın?
Oğlum bir takip yok.
V'ye basalım, pili değiştirelim. Bak görüyor musun pilin faydalarını?
Biri gelecek galiba. Yatağın altına saklansana.
Kim gelecek veya burada?
Abi açma biri gelecek.
Açılmıyor.
Bak bak.
Kilitli.
Kaçar tamam değil.
Burada, burada son oda, bakalım burada bir şey var mıymış?
Galiba burada saklanıyor.
Ancak neden saklanalım, bir şey yok.
Abi korkuyor.
Buradan çıkacağımızı anladım, anlamıştım zaten. Heh.
Abi.
Nice. Nice. Tuvalette yapamıyor gibi sanki. Bu ne yapıyor? Tövbe tövbe. Anılcan gördün mü ne yapıyor?
Gördüm gördüm. Bu. Anam yaşıyor.
Tövbe tövbe, işemiyor, başka bir şey yapıyor. Allah! Allah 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 Allah. Aha attım.
Kafana geçirdim.
Hadi dostum, senin lanet olası tımarhane pisliği. Sanki o da kapıyı kırabilecek ha.
Nasıl döveyim o adamı?
<laughs> Nasıl dövdük dostum? Evet bakalım, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa arkada biri var. Bir şey yapmaz inşallah. Aa bir şey yapmadı adam. Helal.
Ne?
Space bar. Helal. Of, yine o şimdi mandayası çıkmasın karşımıza. Ya kesin çıkacak da yani.
Aha.
Aa doküman.
Saklan saklan, biri gelecek buraya.
Nereden biliyorum? Alt dolu ki.
Olsun sen gir. Anam altta canlı var.
Evet. Ölüm ilanının alındığı yer. Ee, Denver. Denver'da olmuş Anılcan. Rudolf G. Wernicke. Rudolf, Doktor Rudolf G. Wernicke, yaş doksan. yirmi sekiz Şubat iki bin dokuz günü sevdiği işi yaparken aramızdan ayrıldı. doksan yaşında ayrılmış adam.
Şunu internete kopyalayalım da bakalım, araştıralım ne var.
<laughs> W W W nokta bakarız ölüm ilanları, ölüm ilanı. Abi ölüm ilanı diye bir şey mi olur Allah aşkına ya?
Allah.
<laughs> Günü sevdiği işi yaparken aramızdan ayrıldı. bin dokuz yüz on sekizde Almanya Münih'te doğdu. Erken dönem bilgisayarının öncüsü olan Alan Turing ile yaptığı matematiksel çalışmalar çeşitli bilimsel topluluklarda ona şöhret kazandırdı. Ben bunu bir yandan okur, okudum gibi geliyor aklıma Anılcan.
Bilmem. Belki hatırlamaz. Belki başka bir yerde görmüştür.
Ay vallahi bak. Ha bak o kadar saklanacak yer var, demek ki bir şey var. Bir dakika, bir şuradan gidelim.
Geliyor. Başla.
Ha, yine bir asansör açacağız. Ve yine altımıza yapacağız. Korkuyor musun Anılcan?
Abi saklansana ya.
Korkuyor musun Anılcan?
Herhalde.
Ben hiç korkmuyorum sanki.
Hı.
Allah. Pil var mı burada?
Bak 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 içeri gir, saklan yatağın altına, Allah'ını saklan.
Allah'ım bir şey olmuyor be ya. Ne saklanacağım?
Galiba şuradan geçeceğim ben. Açalım da yesin bizi.
Bakıyorum işte. Anılcan bir şey olmuyor, saklan saklan deyip duruyor bu da ya. Allah! Allah!
Abi bir şey yapma vallahi.
Vurdu.
Tut bizi, biz de seni tutalım. Kaç şuradan kaç.
Vurdu.
Ha!
Lan ne oluyor? Ha, aşağı inmişim.
Saklan geliyor.
Buradan gideceğiz.
Yavaş yavaş. Dikkatli. Yine zayıf haberiniz olsun.
Ve buradan da gitmeyeceğiz. Ha aynen. Değiştirdim bunu.
Ara yok. Bir şey korkuyorum ben de seni ısırırım.
Gidiyorum. Allah.
Isır elini. Isır ısır ısır ısır.
Ha, elini ısır, elini ısır, elini ısır, elini ısır. Hoba. Süper çevik bir çocukmuş bu bizim adam.
Allah. Çocuk mu?
Ha, çevik adammış.
Ya bak şurada giriş var.
Aynen. Allah! Sen kimsin? Bu adamları fena korkutmuşlar.
Az sonra biz de korkacaklar.
<laughs> Alacak ya. Aa, hayır inmeyeceğim. Hayır.
Kardeşim getirsinler ayağımızı. Biz ne bilmiyoruz anlamıyorum.
Aynen. Hadi mandayısından korkmuyorum desem yalan olur.
Aha.
Aha pil.
Alsana oğlum.
Aldım. Bir pil alınmış.
Babasının uşağı mı var burada gidiyor yani?
Aynen.
Korkuyor.
Ve aşağı ineceğiz.
Ben bu mandalyasına şey isim taktım.
Ne?
Şeftali suratı.
<laughs> O ne böyle?
Abi tombuk tombuk yanakları var.
Beyler korkuyorum şimdi aniden kovalamasın Allah.
Allah.
Oo, gittikçe aşağı iniyoruz biz.
Hakkını helal et abi. Ben korkuyorum.
Ben hiç korkmam alacağım. Hiç süper böyle oynuyorum.
Ay.
Allah, saklanacak yerler var.
Aa, saklanacak yer var.
Açılmadı. İyi ki açılmadı. Allah'ım sana çok şükür.
Sen şuraya git. Ama
Yok. Girmem oraya ben.
biri gelirse
Ancak biri gelirse altımıza yaparız. Aha bir şey.
bir gösterir.
Bir not. Bir not bir şey.
Allah.
Aa, duvarlarda Walrider yazıyor. Neye basalım?
Yok.
Walrider. Heh. Walrider kelimesi bu yerin her tarafında karşıma çıkıyor. Walrider bizim rakibimizmiş. Arkadaş söyledi bana.
Evet.
Karşıma çıkıyor. Murkoff Walrider. Acaba nasıl biri? Tipi nasıl merak ediyorum. Murkoff Walrider projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat hastalar Walrider'dan fiziksel bir varlıktan bahseder gibi gözüküyor. Yani nasıl yani? Aa, bir ruh gibiymiş bu adam. Bir ruh veya iblis gibi bakın. Yani bu adam ruhmuş.
Anam.
İçimize girer. Oo abi bu Walrider'dan şey yani bir şey de yapamayız ruhsa. Dağın içinde buldukları bir şeymiş.
Karanlık mı?
Bu işin sağlamacısı bence burası. Şizofrenik sanrıların çetelesini tutmak isterdim ama bir şey gördüm. Sanki belki de kamera ekranında arıza... Ne gördün abi, bize de söylesene. Ben bu yerde keçileri kaçırmaya başlamış gibiyim dedi. Abi okurken çok güzel oluyor içime böyle. Senin anlayacağın.
Aynen abi biri gelmiyor.
Allah. Oo.
Aha.
Orada biri olabilir belki de. Çok korkuyorum. Oo, perde oynuyor.
O ne öyle o masanın üstündeki?
Anılcan. Bu videoyu kısa mı tutalım biz?
Bence de.
Biraz daha bir ilerleyelim.
Korkuyorum oğlum, ilerleme.
Ben hiç korkmuyorum sanki.
Allah. Hı.
Aa, aşağı ineceğiz.
İyi gördüm ha. Ben görmedim.
Biraz inelim.
Allah. Hay.
Allah.
Tam bitiriyoruz biz videoyu arkadaşlar.
Yok.
<clears throat> Yani siz ne olur?
Aşağıda nereye gidiyoruz biz?
Oğlum bu kanalizasyon mu?
Ne kanalizasyonu?
Ya baksana abi buyurun.
Aynen, kanalizasyona mı gidiyoruz biz? Allah.
Şurada var mı?
Oo.
Tamam bitirelim işte. Ne olacak?
Beyler biz videoyu burada bitiriyoruz. Altımız. Çünkü çok korkuyoruz. Ne yapalım? İlla Bilal sinirlenecek yani ya. Neyse arkadaşlar, ben Bilal Dereligil.
Ben Anılcan Karaca.
Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.